Öyle bir dönemde yaşıyoruz ki bir arkadaşımız meseleyi ciddi bir bedbinliğe, karamsarlığa bağlayarak şöyle iki mısralık bir şey yazmıştı. Anonim mi, kime ait olduğunu da bilmiyorum ben. Fakat ben onu biraz daha böyle tam bedbince değil, tam nikbince de değil. Bedbin her şeyi karamsar görendir. O arkadaşımın o iki mısrası da böyle tam karamsarlığı ifade ediyor. Fakat günümüzün resmini aksettirmesi açısından öyle şahane ki, zannediyorum camilerin kapılarına girerken kapının üstüne yazılsa iyi olur. İnsanların çoğu kendi resimlerini görürler onda. O mübarek arkadaş, mübarektir hala hayatta. Mübarek arkadaş diyordu ki, cihanda bulmadım bir yâr-ı sadık, kime sadık dedimse çıktı münafık. Şimdi siz geriye dönün, böyle değişik kimselerin eliyle, diliyle, muhakemesiyle, mantığıyla, şeytanı oyunlarıyla, stratejileriyle aldanmışlıklarınıza bakın. Hak vereceksiniz zannediyorum arkadaşlar. Fakat herkes için ümit şiken olduğundan dolayı ben onu biraz nikbinlik ve biraz da hakikatbinlik arasında bir noktaya çağırarak şöyle dedim. İnsan her zaman arar durur bir yâr-ı sadık. Arar durursunuz değil mi? Bazen de sadık dedikleri çıkar münafık. Daha yumuşak buluyorum bunu. Bütün bütün ümitlerimizi yıkıp götürücü değil. Fakat hüsnü zan ve ademi itimat Hazreti Pir'e ait bir ifade. Mülahazasıyla meseleye baktığınız zaman herhalde günümüzün insanına bakarken böyle bakmak lazım. Biz aldandık ve Cenab-ı Hakk'ın şu anda belli bir ölçüde yumuşak yumuşak kulaklarımızı çekmesi veya böyle yapması, böyle şiddetli tokat değil de böyle yapması, yaramazlar. Ne diye yaramaz insanlara o kadar hüsnü zannettiniz? Ne diye o kadar yaramaz insanlar için sokak sokak dolaştınız? Kadını, erkeği, çoluğu, çocuğu seferber ettiniz. Başlarından aşağıya evlerde sıcak sular döküldü, gelmeyin bize diye. Fakat onlar hak zannettikleri o mevzuda kararlı durdular.
İlle de evrensel insanı haklar şöyle böyle toplumun hayatında vücut bulsun, gerçek demokrasi yaşansın ve dünya ile bir barışa gidilsin diye bu yolla olabileceğini zannettiler. Hüsnü zanni min hüsnül ibade. Hadis. Hüsnü zan ibadetin en güzelindendir. Fakat bir yerde ölçüyü kaçırdılar, kaçırdınız, kaçırıyorsunuz. Hala da kaçıranlar var. Hüsnü zannederken mülahaza dairesini açık bırakmadınız. Ya acaba böyle mi? Yoksa bize arkadan hançerde saplarlar mı bunlar? Yoksa bütün çarkları, devleti çarkı deni verdi kamu müptezele. Meseleyi bir kayırma sistemi haline mi getirirler? Neden Allah aşkına azıcık basiretle hareket edip böyle sadece kendinizi hüsnü zanna saldınız, mülahaza dairesini bütün bütün kapadınız, arkasına da demirden sürgüler sürdünüz ve kendi dostlarına, taraftarlarınıza dediniz ki Suzi gibi beyhude yorulma, kapılar sürmelidir. Biz gönlümüzü bunlara kaptırdık, çok şey ümit ediyoruz dediniz. Bir firaset ve kiyaset açısından böyle bir hataya siz demeyeyim de Kıtmir düşmüş olabilir. Sizi katmayayım buna. Başta acaba bir hüsnü zan, bir adem itimat, Pir-i Mugan demişti. Neden bu mülahazayı değerlendirme lüzumunu duymadınız? Bir bu mesele. Bir ikincisi de başka şekilde söylüyor da onu çevirip günümüzdeki hadiselerle alakalı bir yönüyle bir yörüngeye oturtmak mümkündür. Diyor ki gayri meşru muhabbetin cezası merhametsizce azap çekmektir. Birine sevgi ve alaka duyuyorsanız, bu tam onların boyuna göre değilse, numarası durumu tutmuyorsa, çok onların üstünde bir sevgi ve alaka duyuyorsanız, bir yönüyle merhametsizce azaba maruz kalırsınız. Şayet tutma, destekleme, arka çıkma, bir şey olmalarını isteme mevzuunda, böylesine ölesiye can hıraşane, o uğurda say ve gayret sarf ettiğiniz insanlar, sizin o cehdiniz ve gayretiniz onu hak etmemişlerse, Allah size merhametsizce azap çektirir. Aklınızı kullansaydınız, vicdanınızı kullansaydınız, bazı kimselerin melek suretinde Mefisto olduğunu hatırdan çıkarmamasaydınız. Bir de Allah tarafından böyle bir tevziye meselesi söz konusu.